Balıkesir Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nun veda iftarlarından Osman Süre'de sizi baş başa bırakıyoruz. Osman Bey, okul hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, şimdi Gökhan Hocam, e, okul hakkındaki düşüncelerim. Daha önceden e, beden eğitimi bölümünü çok isterdim. Küçüklüğümden beri istediğim spor dalıydı. Yani şeydi, bölümdü. Fakat lazım derslerim çok kötüydü. Ama evet, İrfan hocamızın sayesiyle e, üniversitenin kapılarını açtık ve okul kazandık.
Arkadaşlar.
Ben önceden beden eğitiminin bu kadar basit, bu kadar saçma bir şey olduğunu bilmezdim. Ama geldim gördüm ki okulda bir sik yok. Bir, bir sik yok.
Lanet olsun böyle.
Lanet olsun. Herkes saldı. Öğrenciler bir yandan saldı. Hocalar bir yandan saldı. Hiç dersname hiç yok. Hiç hiçbir şey yok.
Amaç yok.
Amaç yok, gaye yok, hiçbir şey yok. Spor bir şey yok. Anca işte ee, ara sıra böyle ne bileyim karı kız olduğu yerlerde mesela karı kız oluyor bazen böyle şeylerde. <laughs> Antrenmanlarda. Bahane şey de amaç da yani şey değil yani spor yapmak değil. Karı kız kesmek. Amaç bu.
Peki Osman Hocam, bir şey soracağım.
Evet.
Hakkınızda böyle kız basketbol idmanı kaçırmıyormuşsun, kız badminton idmanı kaçırmıyormuşsun, kız idmanlarını izlemek için böyle başka okullara gidiyormuşsunuz. Böyle söylentiler var. Spor yapmıyormuşsunuz, karı kız kesmek için uğraşıyormuşsunuz. Bu söylentiler hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi hakkında söylenenlerin hepsi yalan. Hepsi birer komplo. Ee, hepsi birer uydurma. Ee, bizim okulda sınıfta bir şerefsizin biri var. Kadir. Kadir Kadir bak. Her şeyi yapan Kadir. Her şeyi yapan Kadir.
Ne yapıyor Kadir?
Karı kız var diyor, gel diyor, antrenmana gidelim diyor, şey var diyor. Yani onun amacı şey değil, öyle antrenman görmek değil de karı kız kesmek. Devamlı beni çağırıyor.
Kadir de, Kadir de aynı şeyleri senin için diyor.
Benim yalan atıyor işte. Yani.
Şimdi Pezevenk Önder'e bağlanıyoruz. Evet Pezevenk Önder.
Şimdi
Sen ne diyeceksin okul hakkında?
Şimdi okul hakkındaki görüşlerim, şimdi okula girmesi kolaydı bizim için tabii. Biz sporcu olduğumuz için okula girdik ve okuldan sonra ne olacak bu işler? Okuldan sonra ne yapabileceğiz yani? Problem o. Yani şimdi
<laughs> Nasıl olacak bu sınav?
sinemalar bilmiyorum yani. İlla zıplatmayalım silim yani buraları. Karı ortamları oldu mu oluyor. Ama yani bir yere kadar vermiyor orospu, vermiyor, sikişemiyoruz. Anca öpüşme olmaz ki. Osman Hocam bu konuda onu çok takdir ettim. Yani biz karı kız kesmeye gitmiyoruz yani o antrenmanlara. Antrenmanlara gitmek aynı. Sadece e, antrenman programının nasıl uygulandığı yani. E, mesela geçen Geçen gün Balıkesir Spor Bayan Futbol takımını çalıştırdım. Kızların hepsi lezbiyen. Lanet ettim doğduğum güne lanet. Hepsi kendi kendine sıkışıyor. Benimle hiç ilgilenen yok. Onlar bizim bu işler böyle. Her neyse bizim okulda arkadaş ortamında her şey olmuş.
Bak bazı ipler işte böyle hakkımızı uyduruyorlar böyle.
Çok çok çekemeyenler var.
Çekemeyen, evet.
kemalpaşalıyız ya.
Evet.
Kemalpaşa gençlik diyorlar bize. O işte onlar. Şimdi yok olacaklar.
Peki Osman Hocam, şimdi bu okul nasıl olacak böyle?
Evet.
Gidiyoruz, ders yok, hocalar imza almıyor, hiçbir amaç yok, öğrenemiyoruz bir şey. Yarın öbür gün beden eğitimi öğretmeni olacağız, ne vereceksin öğrenciye? Nasıl olacak bu sinemalar?
Vallahi hocalar tabii bizim e, saldığımız gibi hocalar da çok saldı. Yani bunun ilerisi ilerisi yani çocuğa vereceğiz, topu oynayacak, başka şey yapmayacağız yani. Ne verebiliriz yani çocuğa?
<laughs> Hiçbir şey almaz ki.
Yani eğitim almadık, eğitim veremeyeceğiz. Onun için salacağız çimene çayıra. Oynayacağız.
Peki hocam, zamanında Bursa'da birinci yerde kalmışsınız galiba. Bir saniyede.
Evet, evet. Evet, onu hatırlatmayalım.
Şimdi okul hakkında <laughs> düşüncelerinizi alalım.
Hangi Hangi okul?
Aklınıza geliyor ara ara. Bursa Üniversitesi Uludağ hakkında. Bir saat saniyeyle kaçırdınız.
O güne lanet olsun zaten. O aklıma geldikçe üzülüyorum tabii. Çok yani olmaması gereken bir şey. Ama Allahü Teala'nın e, takdiri diyelim. Nasip değilmiş yani, olmadı.
Olmayacakmış.
Olmayacakmış, olmadı yani.
He,
Bunu bir daha açmaya gerek yok yani.
anladım. Peki hocam, e, son olarak bu Arif'i ne yapacağız ya?
Kardeşim.
Arif de vallahi bilmiyorum, çocuk aşık oldu yine. Tabii karı kız ortamlarına girdi, böyle şey yaptı, aşık oldu. Arif'in yani işi bitti, tamamen bitti.
İşi bitmiş. İşi bitmiş. Harbiden Arif'in işi bitmiş.
O iyice saldı dersleri dersleri.
Bu İrfan Hoca'yı ne yapacağız ya? Geleceğim geleceğim diyor.
İlk hoca da pası sallıyor, bakalım ne olacak.
<laughs>
Pası sallıyor. <laughs> Geleceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. Ama bir bokun oldu yok, icraat yok. Bak, hep gerçek bakın.
Bir senedir geleceğim diyor, gelecek. Vay anasını ya.
Gelecek günü bekliyoruz.
Buradan tüm güncel olayları gün yüzüne çıkarttık.
Evet.
Hepinize önüme teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere. Gönder.
Evet işte.
Hayırlı işler, bol güneşler. Bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay. Selamünaleyküm.